He, sen gel bak. Aa, biri geldi. Öldürme beni, döverim sana. Bir tane kız geldi, bekle öldüreyim onu. <laughs> Tamam. Katıldın mı? <laughs> Evet. Bora benim adam geldi, hiçbir şey yapmadım, öldürdüm orada. He, polis geliyor. Ben sen kıtık. Neredesin ki? Kanka peşinde polis var. Gelemiyorum bekle az. Peşinde polis var. Bakamıyorum ki, polis var. Dur az bekle. Kanka ben öleyim önce. <laughs> Bir öleyim de bekle. Tamam öldüm. Tamam şimdi basıyorum. Harita. Şu mavili sen misin? Yok lan değilsin herhalde. Bu kimdi? Mustafa. Gördüm seni. Orada dursana, beklesene sen beni orada. Orada beni beklesene. Kanka şeyde buluşalım mı? Şu kıyafetçi var ya önünde. Orada buluşalım. Arabam yok ki. Araba çalmam lazım. <laughs> Geldim. Nereye geldin nasıl? Neyse. Motorla gelmişsin. <laughs> Öldün oğlum. Ben niye öldürüyorsun onu? Neredesin şimdi? Tanımıyorum.
Evet. <laughs> Evet. Bu senin motor mu? Motor senin mi? Kaçarım ki oğlum. Ya polisler geliyor, ben kaçıyorum. Polis geliyor kanka. Yok lan, getirme. <laughs> Patladı motor yani. Kanka polis var peşimde, kaçıyor. Sağa doğru geliyor. Motorla kaçıyorum. <laughs> Kanka sağlam yok, bekleyeceksin. Ay polis geldi. Bir sağlam da olsun da geleceğim öyle. Bunu şey oynayamıyor musun ya? Parkurlar var diye mi GTA'nın? Banka mı? Şu an soyabiliyor muyuz? Kanka bekle, polis var peşimde. Aa, öldüm abi. Taşa çarptım. Öldüm ya. Sen miydin lan o? Ben de polis vurdu sandım. Ben de polis vurdu sandım. Kanka 16 milyon param var. 16 milyon 568 bin. Şaka yaptım bu arada, param yok da. Oğlum nereden bakıyoruz? Oğlum paraya bakıyorum lan, bekle. Basamıyoruz ki. Ha, bir şey diyor da. Mustafa Gosmos diyor da. Kanka bankada 522 bin liram var. Cepte de 98 bin. Gel soygun yapalım lan seninle. Lan. <laughs> Ben nereye gittim lan? Ben sen ölmüşsün. Eşeğ şey. Sana vuramıyorum ki ben. Aa. <laughs> Ben E'ye basmıştım sen ölürken. <laughs> Seni korumaya aldı ikimizi de. Sen bana öldüremezsin, ben de seni öldüremem. <laughs> Öldüremeyiz ki oğlum birbirimizi. Gel banka soyalım gel. Hangi araba? <laughs> Ne alırım, dur dur. Araba yok ki oğlum. Dur şunu alacağım dur.
I'm cool.
Ver lan arabayı bana. Biraz. Ölmüyorum ki. Çünkü ben süremiyorum ya. <laughs> Dedim ya sana koruma. <laughs>
Garbage!
Kanka polis var burada. Atlayamıyorum ki. Ben niye atlamıyorum lan sana? Senin araba binemiyorum bu arada ben. <laughs> Binemiyorum ki ben. Senin arabana binilmiyor bu arada. Dur kaçayım da. Helikopter var. Öldürdüm. Sen mi yapıyorsun lan? Kanka biz bunu nasıl yapabiliriz? Şey. Sen öldün mü? O şeyi nasıl yapacağız lan? Korumaya aldık birbirimizi biz. Hadi E falan basın bekle. M'den mi yapıyoruz onu biz? M'den yapıyoruz değil mi kanka ona? Nereden yapıyoruz? ES mod. Performance. Dur bakayım. Bu değil herhalde lan. Player falan diyor. Manager mi yoksa lan? Bu da değil.
Bunu ayarlara bakıyorum da. Yapamadım ya. Ay maşallah. 700 bin. Kanka 600 bin 700 bin lira param var. Bana da al da bir tane hediye ver. <laughs> Binemiyorum ki binemiyorum. Kanka binemiyorum. Arabana binemiyorum bu arada. <laughs> Buna ayarlardan bakmam lazım da geçiyorum. Bana bir şey yapamazsın. Buradan mı yapıyoruz yani? Dur bakalım. Yok bulamadım ya. Bir şey oldu mu? Olmadım. Altta niye offla dedi lan? Sol altta bir şey dedi de. Bana bir şey yapamazsın ya. <laughs> Lest. Kanka bende polis yok ki. Sen arıyorlar polis. Gör. <laughs> Kanka onu çözemedim şey ya. Bir şey mi attım sana ben? Yaptım lan bir şey bakayım. Oldu mu kanka baksana. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Alırsın oğlum bir şey olmaz. Kim vuruyor lan beni? Lan dur lan polis var burada. Kanka polis var gidiyor. Sen aşağıda değilsin. Polis peşimde.
Evet. Lester'ı arıyorum şu anda. Göre. Şu an çalıyor ama.
Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours.
Aa, konuşuyor şu an.
Do with that as you will.
Şu an konuşuyor. Hani bir şey olmadı ya. <laughs> Konuştu gitti. Evet. Peşinde polis var şu an. Bütün polisleri öldürdüm lan. Kaçıyorum ben. Ve öleyim bence ya. Dur bekle, polisler tutalım. Ben bir öleyim de. <laughs> Uzaktaydık kanka. Sen neredesin şimdi? Beni alsana. Niye yemedin oğlum sen? Tam buraya gel de gidelim banka soyalım. Polis. Polisler kimin peşinde? Geliyor mu oğlum, görmüyor musun? Ben en aşağıdayım. Alttan. Tren yolundan. Seni görüyorum ha. Elinde sniper gibi bir şey var. Sık. Aa, sıktım onu. <laughs> Tamam gel bir banka soyalım oğlum. Ben bir araba aldım kanka. Onu öldürmem lan. Oğlum burada senin ismin Oflarmış lan. He? <laughs> Öyle geçiyor senin ismin. Neyin? Neyin adı? Siyoni oldu yani. Şirketin mi var? Bana bir tane şirket atarak gel para biriktirelim ya.
Polisler sana gelecek. <laughs> Kanka. Ben gidelim abi. Tamam, buradan öncesini şey yapacağım. Ayrı bir video yapacağım da. Sonrasında banka soygunu. Ne soygunuysa artık. Hani sen şu şey misin lan? Helikopter misin sen? Ha, değil misin lan? <laughs> Pardon. Araba bakıyorum da. Bu musun lan? Bu değilsin lan. Oymuşsun. Ben de bu sandım seni. <laughs> Falan mı lan? Benim bir tane görevim var. Yapamıyorum onu ya. Hold hook diyor mesela. Invite bir şey diyor. Lamar. Bana şey diyor. Markete git diyor bana. Orada bekle diyor. Ne anlamıyorum ama ne olduğunu. Sen biliyor musun o görevi? Çünkü bekleyin diyordu, ben bir şey yapmayayım mı? 5 dakika bekledim, orada bir şey yok. Evet. <laughs> Ve karakolda ilk kez duydum bu arada oyunda. Ben bu oyunda şeye gitmiştim bu arada. Askeri üssü. Üst var ya, askeri üst. Gittim yanına yaklaştım, hiçbir şey yapmadım. Adam polisler beni öldürdü. Hiçbir şey yapmadım ama silah milah çekmeden öldürdüler beni. Nereye geldik? Senin şirketin neresi? Oo, bakalım şirketin nasılmış. Evet tabii. Bakalım şirketinde. Bana şirket lazım ya. Buraya bu şirketleri almak için başka bir şey lazım oluyor mu? Para dışında. Ya. Çünkü ben param olduğu halde alamıyorum. 200 bin lira bir şey alacağım mesela, alamıyorum. Bir tane dükkan alacağım, alamıyorum. Oo.
<laughs> Kanka. Oo. Bunlar neymiş lan böyle? Bunlar ne silahların? Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Offset diyor üzerinde. Evinde güzelmiş ama şirketin işte. Oğlum burası ev lan. Alt katta ne var? Hı. Seçemiyor. Seçemiyor muyuz oğlum? 25 bin ne yapacağım oğlum? <laughs> Yok mu 5 milyonluk iş? Nereye geldik lan? Attın bizi yani. Ha. Senin garajında var ha. Al. O. Kanka sağlam iyice düştü. Dur lan, ezme beni ha. <laughs> Dur ezme beni. Dur ezme beni şimdi. Ha. Neredesin? Ben şu an garajın önündeyim. Ha geldi. Oo burası arabaymış lan. Şey arabası lan bu. Kötüymüş lan arabam vardı. <laughs> Çam, çamur oğlum bu ne? Dış görünüşün diyor ama. O banka soygunlara falan şey alıyor muyuz? Kıyafet meyvet. Lan ben bir su içeyim ya. <laughs> Evet.